Gelmedi mi?
Ben başka yana, o başka yana, biz başka yana.
Kimse yok mu orada be?
Aa, Memoli sesi. Aa, Memoli bu. Ana.
Hoş. Hoş, hoş ya.
Otur, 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 otur.
Ya Derya ne olur alın şunu ya.
Memoli, ne işin var oğlum senin orada?
Ya biz Zeynep'le şef...
Yo, yo, vazgeçtim, ben yine vazgeçtim. Bu soruyu sormaktan da vazgeçtim. Çünkü cevabını duymaktan çok korkuyorum. İşte Memoli.
Gülmeyin ne olur şef ya, gülmeyin, alın şunu ya.
Aynen
Vallahi elimizde adres, pizzacı kılığında apartmanın kapısının önüne geldik. Cem'le birlikte ama hangi zilin hangi daire olduğunu bir türlü bulamadığımız için operasyona bir türlü başlayamadık ya.
Nasıl yani?
Ya şimdi ben...
İki, üç, dört...
Cem, girdiniz mi içeri? Hayır şef, Memoli zilleri sayıyor.
Altı.
Zilleri mi sayıyor?
Şimdi bir dakika, bu en alttaki kapıcının zili galiba. O zaman bütün hesap değişir. Bu kapıcı ise bu kapıcı bir, iki...
Allah kahretsin, üstünde yazmıyor mu hangisi hangisinin?
Beş.
Baba.
Heh.
Şef zillerin üstünde yazmıyor mu hangisi hangisinin diye soruyor.
Yazmıyor abi, ne yapayım?
Bir. Yazmıyor mu şef? Memoli baktı. Ya baba hadi acele et biraz ya.
Tamam tamam buldum buldum buldum. Bu işte altı numara. İşte bu. Abi ne güzel koktu ya. Onlar da yiyemeyecekler nasıl olsa. Bir iki parça alsa mıydık acaba?
Peki siz Cem'e etek ve böyle tüylü bluzun çok yakıştığını biliyor muydunuz?
Başak.
Ben bilmiyorum, anlat Başak.
Ya Belgin Hanım, ben size daha sonra özel olarak anlatırım yani.
Seni dinliyorum Başak kızım.
Biz böyle bazı operasyonlar için <laughs> kılık değiştiririz de... o gün yine Cem'e kılık değiştirmesini gerektiren bir görev çıktı.
Hay Allah. Ne şanssızlık değil mi? Bitti mi? Ama bende bir tek daha var biliyor musun?
Ne?
E işte! Dün geceki zavallı için. Vurma, vurma. Kurbanlarınız için. Bu da acıdan her gün ölen zavallılar için. Bu da, bu da bu güzelim elbiseyi mahvettiğin için.
Komiserim!
Başardık. Başardık Derya. Başardık.
Harikasın.
Alacağın olsun Başak.
Durun durun. Siz beni, siz benim tutuklanıp polis merkezine getirdikleri günü dinlemiş miydiniz? Ha?
Niye tutukladılar ki seni köylü kızı?
Ne? Ne?
Aman canım işte Zeynep'ciğim.
Anlatayım mı? Anlatayım mı?
Anlat hadi. Sen bizi niye bu kadar uğraştırıyorsun? Parmaklarını önce şuraya basacaksın, sonra şuraya basacaksın.
Ya, niye?
Parmak izini alacağız da ondan.
Siz ne yapacaksınız benim parmak izimi?
Poster yapıp duvara asacağız.
Ana ne?
Ya ne yapacaksınız diye soruyor ya. Ne yapacaksınız diye soruyor.
Hadi bas.
Sizin bu Hakan abi biraz tırtır galiba. Baksana beni poster yapıp duvara asacakmış.
Sen şu parmağını bassana şuraya.
Bak bak kuş geçiyor bak bak bak.
Parmağına.
Aa!
Çekiyorum. Çektim.
Senin adın Hakan değilse ne o zaman?
Hayda ya.
Ne oldu ya?
Tam çekiyordum, sana baktı.
Ya kızım bana bakmayacaksın, karşıya bakacaksın. İleri, ileri!
Bak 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 bak. Tam buraya. Kuş çıkacak bak.
Ya öyle deme ya, öyle deme ya. Demin beni kandırdınız zaten öyle.
Bu sefer çıkacak, kesin çıkacak. Bak karşıya bakacaksın, ileri.
E ben zaten ileri bakıyorum.
Ama tam çekilirken Hakan abiye baktın.
Sen de çekeceksen çek ya, hadi.
Tamam, çekiyorum. Çektim.
Buradan sonra beni Memoli'ye götüreceksiniz ama değil mi?
İnanmıyorum ya, inanmıyorum. Yine çevirdi kafasını.
Ben oynamıyorum artık ya. Oynamıyorum ya, oynamıyorum, oynamıyorum.
Ya tamam ya, tamam ağlama. Ben tabii yine sonunda kaçıp Memoli'yi bulmuştum. <laughs>
Ya çok sağ ol köylü kızı.
Ne güzel. Ne kadar çok güldük öyle değil mi?
Evet çok güldük. Özellikle bana çok iyi geldi bu gülme işi. Hastanede bayağı bir canım sıkılmıştı yani.
Doğru ya. Başınıza gelen o kötü olay için size geçmiş olsun demeyi unuttum.
Çok sağ olun. Öyle bir gittik geldik işte.
Tutman gereken bu kadar çok söz varken, yarım kalmış bu kadar çok işimiz varken, bizi burada böyle bırakıp gidemezsin şef. Görmüyor musun? Gidemezsin şef! Hadi şef, hadi.
Kemal Bey, hadi başkomiserim, hadi dayan, gitme, gitme, gitme.
Şef, şef.
Başkomiserim, başkomiserim, dayan başkomiserim, dayan. Dayanın Kemal Bey.
Hadi şef.
Hı.
Çocuklar, siz bizim Rambo Berk'in Meleğe yazdığı aşk mektuplarının içine benim yazdığım şiiri biliyor muydunuz?
Yo.
Yo, bilmiyoruz abla.
Rambo Berk kim?
Babacığım hani sen anlatmıştın ya Mehmet Ali komiserimin apartmanında oturan.
Ha, şu polis olmak isteyen çocuk.
Hı hı.
Top kafalı, top kafalı ben. <laughs>
Hadi abla okusana, ben de merak ettim ya.
Tamam, okuyorum. Seni ilk gördüğüm an melek, bana yine yapacağını yaptı felek. Hmm, hiç fena olmamış aslında.
Güzel olmuş sahiden de.
Yalnız bunun devamını getirmemiz gerek. Tam bir kıta olması için iki mısra daha yazmamız lazım. Seni ilk gördüğüm an melek, bana yine yaptı yapacağını felek.
Annem bu kış bana ördü yelek.
<laughs> Şiire bak şiire.
Tam Rambo'ya göre.
Cem ne yapalım oğlum, bir şey söyle. Ambulans çağıralım. Şef, şef ne yapalım? Telefon.
Durun! Durun!
Sağ ol oğlum. Hayatımı kurtardın. Sağ ol.
Oğlum mu?
Oğlum ya.
Allah!
Sağ ol Cem.
Geveze konuşuyor. Geveze konuşuyor.
Gevezeye bak sen ya.
Aa. Ebe köylü kızı mı?
Yok canım artık.
Geveze sonunda konuşuyor.
Oh be.
Ay konuşuyor.
Konuşuyor geveze. Geveze.
Ne geceydi ama.
Ya Cem'in sınavı geçmese iyi oldu ama.
Ya, İnşallah yakında düğünlerine de gideriz.
İnşallah. İnşallah bahtları açık olur. İnşallah Derya benim gibi gelinliğini parçalamak zorunda da kalmaz.
Senin o giydiğin gelinlikten sayılmaz. Sahte evliliğin gelinliği de sahtedir. Sen de bir gün, hem de çok yakında bir gün gerçek bir gelinlik giyeceksin. Biz gelip halay çekeceğiz senin düğününde.
İnşallah. Peki ya Memoli Bey? Siz de gelip halay çekecek misiniz benim düğünümde?
Ne?
Memoli olmazsa düğün olmaz ki zaten.
Ne?
Memoli olmadan nasıl düğün olmaz yani?
Memoli benim ne demek istediğimi çok iyi anladı. Öyle değil mi Memoli? Birazdan Zeynep'e anlatırsın.
Ablacığım böyle iğnelemeler için saat çok geç değil mi ha? Değil mi?
Tamam tamam, hadi ben çıkıyorum yukarı. Allah rahatlık versin.
Allah rahatlık mı versin?
E biz çayın içinde balık tutacağız ya, onu diyor Belgin abla.
O balıkları sonra tutsak köylü kızı.
Memoli.
Tamam, hadi gel içeri.
Hadi iyi uykular abla.
Teşekkür ederim Zeynep. Zeynep, al bu anahtarı. Olur ha, yukarı çıkmak istersin belki.
Ha, tamam, sağ ol.
Aslında sen ömür boyu burada kalmalısın diyorum ben.
Nasıl yani?
Ya Belgin abla demek istiyor ki...
Ben anladım ne demek istediğini köylü kızı, anladım.
Belki sizin ne işiniz var burada? Yoksa Sinan'a bir şey mi oldu?
Hayır, babam gayet iyi, iyi. Tam tersi. Yani çok güzel bir şey oldu.
Nasıl yani?
Bugün ben bir şey öğrendim.
Anne, anne, anne.
Ah, canım.
Seni çok özledim.
Kızım. Canım benim. Bir tanem benim. Bir tanem.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.